Üsküp'te yaşardık. Tefiz Okulu nerede, orada otururduk. En büyük evimiz abiyle şeydi. Babaannemiz vardı, yaşlı, 103 yaşındaydı. Saygı vardı, hürmet vardı. Babalarımız dilki sevmezdi, babalar bizi severdi ama o kadar da yüz vermezdi. Yemek içmemiz, bolluk yok idi komünizm zamanı ama yemeğimiz, içmemiz, yağımız, balımız, pekmezimiz, yemişimiz, her şeyimiz varmıştı. Ama öyle lüksüz şeyler fazla yok. Ne alırdı da bomba neymiş, şeyler odur budur. Yerdik, içerdik, gözümüz aç dilemiştir. Allah razı olsun. Oradan sonra oradan 53'ünde çıktım. Ben 5,5 yaşındaydım. Bayram annemiz giderirdi, çıkardı kapının önüne. Toplanırdı cemaat. Gazi Baba'daymıştır mezarlıklar. Hatta babamın hocası da Abdullah Efendi orada. Eltirdi kapının önüne. Gelirdi o bölükler, ilk o sarıklılar. Ondan sonra o kadar küçük de hatırlarım. O sarıklılar, sonra kırmızı fesliler. Sıra vardı büyükte küçükte. Yaş yaş. Sonra daha genç çocuklar beyaz tahtada, yine küçük çocuklar en sonunda. Bakaydı, sen kalkaydık ne zaman bineydiler bayıra, anası bizi gide o büyük, gide, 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 gide. Beklerdi, gelirdiler evde. Bayramlaşırdık sabah. Bayram kuşta giyen olurdu. İlk bayramlaşırdık artık el öpmek şey. Sonra bayram kuşta giyen olurdu. Tabi Ramazan vardı. Ramazan'da da iftarlar, şeyler, Allah ne vermiş ise yerdik, içerdik, saygı vardı. Hazırlanırdı, camiye çıkalım. Bizim namazımız çocuk namazı artık. Beklerdi gene ne zaman yatırdılar secdeye, hemen çıkaydık sokakta kat. Bazen dalaydık oynayalım, babam geliydi camiden. Biz güzel, baba çekildi biz de. Şey, o sanki kükürmek. Tabii o da biliydi ki bize o enerji lazım, şey yapalım. Tabii daha büyüdük. Ondan sonra geldik burada Sultan Murat'ta Saat Kulesi'nde orada otururduk.
Giderdik bu camiden bir başka camiye. Gezeydik camileri çocuk gibi. Şimdi biz vakiti bilmeysek, baba geliyor camiden biz görürüz, ha baba o hiç oradaydı sanki ki görmey. Geliydik eve. Ha demeydik ki niçin gidiyorsunuz? Yok, gideceksin. Tabii çocuk. Hem de bu Sultan Murat, İshak Baba varmış. Megerim biz bilmeydik ki ne değeri var onların. O megerim imiş İsa Bey'in babası. İshak Baba, İsa Bey'in babası. Eski Üsküp hanımları kurulurlar, çaylar, semaverler, bir çocuk gidiydik bakalım. Dedi, oynamayınız orada. Şey anlasın bize neyin nesi bilmeyiz. Oynayız. Derdi orta bayırda oynayınız, bu boğazda oynamayınız. Çünkü Roma tutar, Roma tutar. Tabii değil çocuk. Allah razı olsun. Türkler yaptılar şey. Sana güvercinler kurdular, neler neler yapmadılar. O burası neymiştir? Bunu İrfan'a da anlatmışım. Bu İsa Bey'in mezarlıklarını bozaydılar, cadde yapsınlar. Bizde de küçük idi. İnsan ev, eski insanlar iri yarı, demek o başta çocuk, küçük 3-4 yaşına. Haledi top gibi annemi alırdı. Koyaydı kaldırıydı, babama sana verdi, babam gideydi gümleydi onları. Çocuk o ne biliyor nedir onu bilmeyin. Yapar, babam her gece mantı isterdi. Her gece tam, çünkü pide tok tutay. Pide tok tutay ki yapardı. Pek içli sevmezdi. Birazcık bile koyardı şey. Annem etle soğan, bazen sırf soğanı kavurur diye. Mantiler her gece taze yapılırdı. Yazın yapardı. Çünkü gün uzun, uzun yapardı ikindiden sonra. Çünkü şeyde yazın iftar süfür o zaman pişirdiler, taze yanılırdı. Her gece biz süfürde pide yerdik. Her gece. Tabii karpuz imiş, ayran imiş, kavun imiş, neyse yazın, kışın gene başka lezzeti. Mantısız babam o sofraya oturmazdı. İftar da Allah ne vermiş ise. Çorbasını, yemeğini, kime nasıl var ise, kimse daha zengin, küftesini, paçasını. Paçasız sofra olmazdı. Tabii paça çay. Öyle sarımsaklı şeyli biraz. O da bir süs sofrada bir reçelimiş, bir peynirimiş. Neyse ne kadar dolu sofra daha bereketli. İftar sofrası kurardık çimentolarda, ya aşağıda bahçeye karşı kurardık. O camiler yakın idi ama ezanlar pek duyulmuyordu ama kandiller gözükürdü. Çocuklar çıkardık sokakta. Gözüküyordu ama bağıralım mı? Yandı kandiller, yandı kandiller. O da bir keyif idi. Tabii ben de sonra genç gelin oldum. Geldim, yapardım, hazırlardım bütün sofrayı. Gene giderdim üstümü değiştirirdim, oturduk sofraya.
Evet, dünya, yalancı dünya. Eskiden hocalar şeyler çağrılırdı, iftarlara şeylere. İlk sofra kurulurdu. Ondan sonra sofradan ne kavarsa, hatta kimseler küçük şerbet yapardılar, kırmızı şerbet iftarlarını atsınlar. Sofralar dolardı, saatler ya vezir parmağı ya bir şey. Onlar bir kez yerdiler o <clears throat> iftarı. İftar yanıldıktan sonra birer sade kahve içilirdi. Akşam namazı kılınırdı. Tekrardan çorbadan sütlü acımak. O uzun giderdi. Tabi imam ise bir camide o yerdi çabuk çabuk giderdi. O bilir, orada kılardılar, yapardılar. Vardı anılar, vardı saygılar. Her gece bir evde toplanırdılar. Yok idi bu kahveler, bu şeyler. Ama komünizm zamanıydı. Babam gideydi işe. Biz okuturdu bize. Ya abdest alırken dersimizi dinleyin. Ya şey o kadar çıkaydı gençleri tutun çarşıda girmesinler komünizmaya. Çünkü camilerde izin yok. Bayağı hep camiler kapalı. Yok nasıl şimdi açık camiler. Hep kapalı camiler. Artık vakti geldi mi o kayın açardı ezandan evvel. Gelirdi açardı. Ama tabii daha fukara var, o kadar insan vardı ama daha vardı bizim Sultan Murat'ta bir ihtiyar. Her gece hanımıyla gelirdi camiye açardı da cami, kapardı. Bir kere babam takaydı cami şeyde, bir bu minareye buradan bir de yukarıdan o şey, Mustafa Paşa'nın yukarıda var bile köşk gibi. Hep orada. Ben baktım baktım onda o türbeleri gibi korktum ben hemen döndüm geri. Yüksek çocuk ya. Gel gel gel, yok yok. Sen dedim ki düşeceğim aşağıya. Hep oraya binmişti. Oradan minarenin çıkaydı iki tane bile türbe gibi geçeydi oradan. Hem gideydi orada bineydi şey gibi, kuş gibi. İkisi giydi küçük. Cabalanmıştılar. Yaşlılar cabalandılar çok. Nerede şimdi kalmış iki kişi evde? Nerede var? O ihtiyarlar evleri süslerler. Saygı. Gençler gelir, gençler yapar iftarı, ihtiyarlar bekler. Şimdi gençler herkes kendi evinde. Biz yaşlılar gelin geldi, gelin gelsiz. Nerede şimdi? O koca karı koş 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 terler gidiyor arkadan. Sana ne keyfi sofra ne kadar kalabalık daha şeref var sofrada. O sofralar kurulmuş, oturmuş o çocuklar, yaşlılar başta. O sofrada bereket var, şeref var. Ne kadar kalabalık daha şereflidir.
İki kişi bak sen ona, sen buna, yok ya, o koştun mu dayılarıma giderdi kalabalık, baba baba yiyelim. O gelişti da, abile yalnız kalesini var yiyeceğim bayağı geniş bir şey. Sonra ihtiyarlandın mı da pek yiyeceğim de yok. Rahmetli annem derdi anne ye. Yok bak haydi daha şey. Şimdi bakayım ben de onun gibi olmuşum. İstemeyim bile yağlı şeyleri. Daha sade yiyeyim. Bu dünya öyle. İsteyim ki çok şeyler var. Çok değişmişler. Yok eski Ramazanlar yok. Yok. Doğru söyleyeyim Allah bildikten sonra yok. Keyif o bak. En ilk peşin bizim o bahçede ne zaman kurulurdu? O biberler karşıda, o bahçede kafasının hikayesinde biberler parlıyor, domatesler parlıyor. Şimdi sen bakalım ne vakit kopmuş o biber o şey, nasıl yiyorsun? O işlenirdi. Kadınlarda da iş vardı daha çok, erkeklerde de. Şimdi ne kadar rahatlık, o kadar yok, lezzet de yok. Vardı bir çocuğum iyi, çocuk çocuk gibi büyüdük, saygı vardı. Akşamdan sonra gelirdik kimse camilerde yaşlı kadınlar giderdi, öyle gençlerle bir şey yok. Yaşlı kadınlar. Varmıştır bu devirlerin Hafız Hasan'ın karısı her gece gelirdi. Biz çocuklar. Gel fukaralar dizilenirdi, bari atardılar. Vaazlar, şeyler, hocalar bayramlaşırdılar. Camide kim kime gitmez. İftarına gelsinler. Şerefli üzümümüş, kirezimiş neyse yıkaysın, yandan bırakırsın. Bekleme insan çocuk gibi büyükler saygı var idi. İstemediğim sofra kurulur diye en ilk başına büyük ait verilirdi sırayla hepsini bizim hepimizin rızkımız orada. Ama hürmet, saygı var idi. Saygı var idi. O benim babaannem 103 yaşına yaştaydı ama annem alırdı kucak koyardı şeye. Banyosunu yapsın dedi, gelin yıkanmışım tez yaşlı, üşeni. Ama yıkardı, suyunu ısıtırdı, yıkardı. Çıktı mı doğru alırdım. Tırnağını keserdim, saçını yıkardım. Bir yatakta yatırdık. Ama bir şey bulmadı. Tabii şimdi bilen Kur'an okuyor, namaz kılay, kazasını, şeyini. İşler, şeylerden daha, eskiden daha çok işler varmış da daha çok evler daha büyük. Avlisi, bahçesi odur budur. Tabii ne kadar çabalar edebilirdik, yapaydık namazımızı, Kur'an'ımızı, şeyimizi. Tabii o daha da okumuşlar, daha da güzel okumuşlar şey ama ben yatıştım komünizm zamanında. Benim babamın vakti yok idi otursun evde.
İşte gelirdi, kılardı ikindi, giderdi çarşıda gençleri girmesine komünizmaya. Ondan sonra her gece saat gecenin ikisine kadar her bir evde bir toplantı olurdu. O yok idiler şeyler, ya bozaymış, ya ayranıymış, ya lahana suyu çıkardılar. Pilav yapmışlar, şekerpare yapmışlar. Yeyler bir şey yaşlatırlar ağzını. Yok bile lüksüz şeyler bu limonatalar. Evde kaynardı hoşaf. Ramazan'da hoşaf kaynatılırdı yerikten, vişnadan, şeyden. Sofraya kurulurdu. Hoşafla her şeyin bir lezzeti var idi. En çok anım vardır o ne zaman giderdiler şeye, Gazibaba'ya. O büyük günümde, gözüm önündedir. Hatta babam ne zaman gitti Hacı Evlat'a, hem gitti tabii orada hem babam amcamdadır o türbenin şeyinde yanında. Girmişler macir buraya. Amcam gitmiş 28 yaşına türbenin orada. Gittikçe kabırda görürsün de gitti ama dönmedi ahir babam. Kaldı ülkede. Ama o bugündür önümde o bülük. Ne zaman giderdiler camiye. Ama burada da Sultan Murat'ta sabah giyinirdik, dalgırı caminin avlusunda herkes babasına sarılıyor, şey yapay. Tabii bayrama çıkaylar camiden şey, o da bir keyifiydi. Ama çıkaydın sokağa serbest mi? Şimdi yok. Yok arabasıymış, yok oymuş, yok. Vardı komşularımız benim ama Belgin midir, Ergin midir, ben bilmem adı çocuğun unutayım. Onun babası da o mahalle. Vallahi biz kız gibi, onu ne zaman görüyorduk erkek gibi sanki kardeşini görmüşüm. Koruydular onlar bizleri. Adil şimdi korkarsın komşuya kovarasın evladını. Çok çok iç içeymiş. Sonra gözükmek yok idi. Benim işte komşu kızımız hasta şeyden. Bu bahçe suvarılırdı, şey yapardı. Babam da çıkaydı. Dedi çakır Hamdi'nin kızlarını biraz burada bahçe var, biraz hava gelsin çünkü hastaydı kucağında. Otururduk. Yok idi kim bilir ne yapalım. Bizim komşumuz da ya. Ama bir salata soyardı, bahçesi var idi. O lezzetli gelirdi. Ekmekler, esmer ekmekler, tuz ataydık. Öyle lezzetli gelirdi. Ama ne şimdi o gelmez o lezzet. Yok. O kadar idi. Var idi ama işte biz bilmem ne mi yetiştik sıkı zamanda. Ama evde serbestmiş. Allah'a şükür. Çok serbestmiş.